Böyle bir kasamız var. İçerisinde C P U ışığı yak-, yanıyor. BIOS güncellemesi yapılmış. Ee, yeni bir güç kaynağı alınmış ama bu güç kaynağında da fanları durdursak bile hala ses yapıyor. Şu şekilde. Bunu alıp dükkana götüreceğiz arkadaşlar. Şöyle. Aynen.
Evet, Uğur kardeşimiz şeye gitti.
Dede ne haber? Nasılsın?
Bir tane sistemi aldı getirdi.
Oyun şirketi olan bir abimiz vardı. Ee, aynen.
Birleştiriyorsun ya zaten. Onu birleştirince bu peşine devam edecek işte.
Aynen.
Evet, iş buraya getirdi. Orada e, tamiri mümkün olmadığı için şimdi burada arızasını bulacağız. Şöyle güç kaynağını,
Sorunu ben sana söyleyeyim mi?
evet, o gördüm.
Sorun C P U ışığı yakıyor.
Seni videoda gördüğüm kadar, yani çektiğin şey kadarıyla video ışık e, kırmızı C P U ışığı yanık kaldı değil mi?
Aynen. Geçen videoda da söylemiştik. Aynen öyle, doğru.
Doğru değil mi?
Bir de güç kaynağında ses vardı orada. Tık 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 ses geliyor.
Tamam, güç kaynağını değiştirmişsin.
Onu değiştirdik. İki tane güç kaynağı varmış.
Arkada değiştirmiş. Tabii şimdi evet.
İnternetten almışlar. Yollattım ben.
Şimdi şöyle şurayı bir e, tabii bir önce bir çalıştıralım da sonra buraları bir güzelleştireceğiz.
Evet.
Bu böyle bunu geçici olarak monte ettik.
Aynen öyle. Ben şimdi...
Şöyle e, yalnız he, C P U ışığı yanıyor dedin değil mi Uğur?
Evet, doğru dedi.
Şey yap, e, şu işlemciyi bir çıkar bakalım. Hiç start mı tart vermeden önce.
Şöyle.
Önce bir ona bakalım. Ondan sonra devam edeceğiz.
Şöyle şunu da bir çekeyim.
Karıdan çıktı ya. Hayır lan şeyler var, elmaslar var.
Evet.
Hayır onlar değil ya.
İnternetten almışlar dede bu sistemi bu arada abiye.
Ya olabilir, her yerden alabilir.
Hediye gibi almışlar da.
Ayrı konu da. Hemen mi aldıktan sonra mı yapmış yoksa ne yapmışlar ki?
Kullanırken C S'ye giriyor. Ee, yeni alınmış aynen.
Yani yeni mi almış sistemi? E bir şey bakmadan mı almış?
Ya internetten sipariş vermişler işte.
Şey sıfır mı almışlar?
Sıfır almışlar, evet.
Ha bu ürün sıfır mı?
Evet.
Neyse mağaza ismi söyleme de.
Tamam tamam.
Yani internetten herhangi bir mağazadan bilindik bir yer mi?
Vallahi onun ismini sormadım.
Allah Allah.
Böyle sökelim.
Aç bakalım.
Elini aç.
Yani C P U işi genellikle böyle yerlerden çıkar bu tür şeyler.
Sabah.
Dur bakalım. Çek şöyle. Macun sürülmüş.
Alo.
Dede.
Evet.
<laughs>
Evet. Evet. Şurada.
Dede olayı görüyor musun ya?
Ya bunu bak işte bunu bu çok yapılan bir şey. Bunu yapıyorlar.
Bak bak.
Ha, şunu bir çıkar.
Ama bak sen orada, tamam mı? Asgari ücrete adam çalıştırıyorsun. Oradaki insanlar da böyle üretim merkezlerinde çok tecrübeli insanlar değil, anladın mı?
Dalgınlığına gelmiştir. Belki adam
Belki yüz tane, iki yüz tane, beş yüz tane makine üretiyorlar. Ondan sonra da böyle oluyor.
belki belki yorgun da adam ya.
Abi aynen öyle. Sen bu sıvı soğutmanın şeyini sökmezsen bu tabi
Neyse. Evet. Şeyi çıkarmayı unutmuş.
Neyse gidince sorarsın onu.
Seni şey yapar.
Hangi mağazada almış onu merak ettim ben.
Aynen öyle. Baksana ya.
E, tabii gidip yine de bir şikayette bulunmayacağız.
Böyle bir şey olabilir mi yani?
Ayrı konu da. Olur olur olur.
<laughs> Macun da şey gibi sürmüşler.
Tamam. Da, muhtemelen sorun or çıkacak. Şeyi al oradan. E, üstündeki macunu al. Dursun öyle.
Tamam. Şöyle bırakayım bir saniye.
Oradan dursun. Macununu sürelim.
Şey senin kızak.
Orada. Evet, göründüğü gibi olabilir. Arkadaşımız demek ki monte ederken dalgınlığına gelmiş. Şu sıvı soğutmanın bu e, yeri koruyan bir şey oluyor. Bant oluyor. O bantı unutmuş monte eden arkadaşımız. Olabilir, sağlık olsun böyle şeyler. Yani yeni almışlar öyle mi?
Çok. Evet.
Yeni alıyorlar.
Sıfır alınmış. İnternetten almışlar.
He, yeni almışlar, eve getirdi, takıyor, oyun oynamak istiyor. Ha?
Ya bak o tarz bak o tarz yerlerde ben çok çalıştım.
Oyunlara giriyor, atıyor. <laughs>
Bilgisayarların üretim merkezlerinde ben çalıştım.
Evet.
Adamlar, tamam mı? Her biri diyor ki iki yüz tane, üç yüz tane anakart montajı yapıyor. Diyor ki sen diyor M ikileri takacaksın diyor. Sen diyor RAM'leri takacaksın diyor.
Evet.
Bir bant usulü çalışıyorlar orada. E bu bant arasında birisi de bir montajda bir hata yaptığı zaman e, bu kasada öyle çıkıyor o montajdan.
Dalgınlara gelmiş demek. Ya kolay kolay böyle
Çünkü orada oradaki çalışanlar da diyor ki bu kasaların illaki bazıları diyor geri gelecek diyor. Hep bu şeyde yani.
hmm.
Çünkü kaç yüz tane, beş yüz tane, bin tane kasa çıkıyor oradan.
Ya bireysel, şey, bireysel de olsa olabilir ya.
Aynen öyle.
Yani e, emin ol, bir kere benim de başıma geldi yani, ben de unut.
Çok komik bir durum.
Evet. Vur.
Evet. İşi bitirdik.
Şimdi evet.
Burada bak C P U ışığımız yanıyordu.
Düzenlemesini yaptık.
Birazdan testten geçecek. Kırmızı yakıyordu.
Duru.
Şöyle arkadaşlar görsün.
Kablo düzenlemesini yapabildiğimiz kadar yaptık. Şöyle. Ee, arkadaşlar kasa çok güzel bir kasa değil. Neden? Bir de böyle kasalara şöyle bir şey söyleyeyim. A T X e, anakart çok iyi olmuyor. Neden? Bakın bütün şeyler burada altta kalıyor. Ee, şey girişleri. Anakartın kablosunun işte A R G B girişleri, şunlar bunlar, e, front panel kabloları. O da bu fanlardan dolayı acayip bir e, yer kaplıyor. Alttaki delik kapalı oluyor. Mecburen buradan yandan almak zorunda kalıyorsun. O da olmuyor. İşte böyle biraz e, kasadan dolayı böyle biraz kabloları anca bu kadar güzelleştirebiliyorsun. Halbuki bu M A T X kasa olsa, şey anakart olsa en azından şu alttaki yerlerden kabloları oradan geçirebiliriz. Daha güzel bir görüntü olabilirdi. Daha iyisi buna olmuyor. Şimdi bunu yaptık. Sistemdeki, evet, o arkadaşımız sıvı soğutmanın üzerindeki plastiği unutmuş. Ondan dolayı da sistem kendini kapatıyordu. Ee, bu arkadaşlar da nedenini bilemedikleri için BIOS'ta tamamen oynamışlar. Onu da düzenledik. Hiçbir sorunumuz kalmadı.
Değil mi Uğur?
Evet. Sosyal medyadan da mesajlar geliyor, onlarla uğraşıyoruz ya.
<laughs> Haydi bakayım.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi Uğur, kapatıyorum.
Sağ olun. Kapat.
<laughs>
Neyi bekliyorsun? Gideceğiz artık. Bak sistemi teslim edeceğim.
Evet hadi kapattım Uğur.
Bu videomuz bu kadar.